Merhaba arkadaşlar, öğretmenim bugün sizlere kesirleri anlatacağım. Gördüğünüz gibi burada bir yıldızım var. Bu yıldızı ortadan ikiye böldüm. İki parça oldu. Ve bu iki parçanın ikisini de aldığımda 2'de 2 oluyor. Veya burada bir karem var. Bu kareyi 4 eşit parçaya böldüm. Ve bu 4'ün ikisini aldım. 4 payda, 2 de pay. Basit kesirlerin bir bütünden küçüktür. Daha sonra birleşik kesirler. Gördüğünüz gibi burada bir karem var. Ve bu kare 4 parçadan oluşuyor. 4'te 6'ya bakacağız. Bu 4'ün 4'ünü de boyadım. Ama benim boyamak için 2 kareye daha ihtiyacım var 6 olması için. Bir kare daha çizdim. Onu da 4'e böldüm ve onun da ikisini boyadım. Pay paydasına büyük veya payı paydasına eşit olan kesire bitişik kesir denir. Ve son olarak tam sayılı kesirler. Bakın burada bir yuvarlağım var. Bunun hepsini aldığımız için bu bir tam oldu. 4'te 3 yapacağız. Bir yuvarlağı ortadan 2'ye değil 4'e böldük ve 3 parçasını aldık. Bütünden ve basit kesirden oluşan kesirlere tam sayılı kesirler denir. Ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.